Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kütüphane modu gelmiş ve bu kütüphane modu ne zamandan beri var ama hiç videomuz yok. Bu videoyu sizlerle beraber paylaşayım dedim. Evet arkadaşlar, şöyle bir oyuna girsin. Oyunda başlamış zaten. Bildiğiniz üzere ben e, emülatörden oynadığım için mobil azıcık zor gelebilir. Mobilden oynuyorum şu an. Mobilden oynuyorum. Burada bir kişi daha var. Canım da azdı arkadaşlar. Oyuna kilitleniyorsunuz. Ve yani orada adam var. Git. Yani yani emülatörden oynadığım için güzel güzel oyunlar çıkartabiliyoruz ama mobilde yani şu hareketi şu hareketi eğilme kalkma hareketini yapamıyoruz. Bu adam çok güzel oynuyordu. Bekle canım olsun. Evet, şöyle kaç kilimiz var? Sıfır kilimiz var. Kaç kilimiz var? Üç kilimiz var. Birazdan adama yetişeceğiz. Şöyle hemen adam nerede? Ya beyler arkalandık ya. Ama iyi maçlarda çıkartacağız. Gördüm adamı. Bu kütüphane. Bu kütüphane modu çok iyi bir mod. Ama sarıyor ama her gün oynayamıyorsunuz. Biz akşamları ekiple beraber giriyoruz her gün. Oha! Arkalandık arkadaşlar. Yani iyi bir maç çıkartmaya çalışıyorum. Maçta şey olduğu için ya beyler hepiniz gelmeyin. Biriniz gelin ki öldürelim yani.
Yani kafasına vursam ölecek ya. Ben niye uğraşıyorum ki? Allah'ım ya Rabbim ya. Bizim arkadaş em, ya ama beyler. Ya ne oldu? Kulaklık gitti. Neler ya? Burada adam. Üf. Ya sıkılmıyor, sıkılmıyor. Elim kayıyor. Yani arkadaşlarım benimle emülatör olduğum için mobiller oynamıyor. Zorlanıyoruz diyorlar. Bence haklılar. Ama full ark ya diğer takımlar bizim takım Arap. Aa. Şundaki pinge bakar mısınız? Şundaki pinge bakın beyler. Şundaki pinge bakın ya. Nasıl uçuyor? Sen oradan görmeyeceğim. Çık lan çık. Şöyle. Bak videoda doğal olacaksın ya. Doğal olmazsa video çıkmaz. İyi, iyi video çıkacak beyler. Şey, tamam, V S S'ye geçtik. Şuradan bir ineyim. Ben bunu niye vurmuyorum biliyor musun? Çünkü pingi var, bakın uçuyor adam. Gördüm seni de bebeğim.
Ya beyler sıkamıyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Ya elim şuraya değiyor diye sıkamıyorum ya. Geç ya şuna geç. Üst adamlar hepsi. Lan lan lan. Nereden sıkıyorum oğlum? Ya anasını. Evet. Pompalıya geçtik. Ya aga be. Şu an videodayım ve konuşamıyorum. Konsantre bozulmasın diye. Ee, ama yani gerçekten mobilden kötü oynuyorum. Ama gerçekten yani. Burada adam var ya. Kafasına koydum böyle bombayı. Evet. Bir kişi ya. Bir kişi, tek bir düşmanımız var. O da burada. Evet. Nerede bunlar?
Nasıl yani? Tava mı vardı bizim adamda? Niye tava var demedi? Yani böyle bir saçma bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım iyi bir video çıkmıştır. Umarım iyi bir video çıkmıştır. Görüşmek üzere. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bay bay.